Merhabalar arkadaşlar.
Kanka tutma skillini açıyorum da hangi skill bilmiyorum ben.
Burası oyunun bittiği yer mi yoksa? Ananı sikeyim.
Abi ananı yurdunu sikeyim, niye ignite aldın?
Ah! Yarrak! Yarrak!
Yarrak! Yarrak! Yarrak!
Bana nasıl kaldı amına koyayım?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oğlum ömrü hayatımda ilk defa invade'de ben ölmedim.
<laughs> O da ilk defa oyuna flash'lı başlıyor. <laughs> Yarrak. Pantheon oradaydı değil mi? Onu göremedim ama.
Drake istiyor herhalde.
Gel buraya gel.
Sıkıntı şu. Kasmış hazır nasıl tutacağız? Hadi.
Hop, flash'ına flash.
Flash'ına flash, gerizekalı seni.
Tam zamanında. Geri zekalı seni.
Ya oğlum sen de mi kötüsün amına koyayım ya? Yarraydık. 3 ve 7 açacağız herhalde.
Orun koşuyorum sana.
Bir şeyler söyledi ama.
Orun şuradan.
Amına Ambesse'yi sen oynamıyor musun?
Harbi aga ne diyorsun?
Ambesse'yi ben oynuyorum. Ne için aldım Ambesse'yi? Amına koyayım var ya, adam salak olmasa ölmüşsün orada.
Tamam, çık sen.
Bekle.
Tut!
<laughs> Ah, oha, ne oldu lan?
Oğlum ben çok vuruyorum.
Beni kim çekti oğlum?
Bu adamın mallığı yardı beni ya.
Aa ölmüyor lan, oha.
Beyler öncelikle sakin oluyorsunuz. Plana güveniyorsunuz, tamam mı?
Ya şu kule itini almasam milyon amına koyayım karşı sap.
Kiana var ya, ananı sikeceğim seni.
Hadi yat aşağıya.
Aga benim günün ilk oyunu sayılır.
Amına kodumun oğlu.
Efe?
Benim günün ilk oyunu sayılır.
Paylançorlar da.
Tamam sıkıntı yok.
Çıkak aga buradan.
Hangisi?
Paylanço burada.
Tamam.
Ben...
Ananı sikeyim.
Ha aga ya ben şansımı
Sikeyim.
Burada bile
denedim.
Ya belliydi zaten
değil ya.
Biliyorsun ki aynen şansım tutmadı.
de.
Olsun Word.
Onu sik başlasın ölmüş sik.
Ya o altına W koyup base atacak o.
Kanka eşit değil ama.
Botu nasıl kestiniz lan?
Aynen.
Abi 4 yayıncı izliyorum, 3'ü sensin. <laughs> Banla Kati onu, şaka yaptım.
Abi sadece 4 yayıncı izliyorum, 3'ü sensin. <laughs> Banla onu Kati. Onu banla Kati. Banla banla, gülmedim, şaka yaptım.
Gülmedim. Aa, piçe bak.
Var mı kardeşim, var mı?
Haklı bir istem duydum.
Ölecek Uygar orada.
Orospu çocuğusun sen. Senin var ya ananı bulup sikeceğim senin.
Ama seni ben bırakmam, götünden sikerim seni ben. Tamam mı canım?
Canıma bak amına koyayım. Ulti ne amına?
Mal Kane. Aptal Kane.
<laughs> Vurun. Ne olur vurun. Tamam. Ananızı sikeyim. Tamam almışsın, ne gülüyorsun? <laughs> Yedim tamam. <laughs> Aga adamlar da sana gelip duruyor amına.
He, yapamıyoruz abi, yapamıyoruz, yapamıyoruz, yeter.
Aga ben de bayağıdır ölmüyorum lan.
Hani vur bir tane.
Aga 6.5K gold'um var.
Şemistan bekle. 5 saniye bekle. Çek fırlat beni amına koyayım.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni, yarrak gibi uzayım oraya, hadi bakayım.
Keseyim şu Seraphine.
Yeah! Ananı sikeyim. <laughs> Fena kötü.
Kör oldum. Abi W duvara attı amına koyayım. Flash'te kötü attı W de. Panikledi orada amına koyayım iyice.
2 saniyede neler oldu gerçekten.
Bu salak niye bırakıyor ki ADC'sini amına koyayım, mal gibi.
Vardı işte.
Ananı sikeyim ya.
Aa, bak lan.
Hadi be Panki pişirdi. S**ti anasını attı kaldırdı tokadı koydu.
Kanka o kurtu oynamamız çok zor.
Xerath'a gideceğim. Flash yok değil mi adamın?
Yok şu an. Hocam şimdi attı.
Amına kodumu yerine.
Böyle bir şey olabilir mi?
CS'de daha öndesin de 5 kilo var adamın. Bir de az önce fizik kesti aga, shutdown'u vardı.
Salak mısın? Orospu evladı.
Neyi bekliyorsun bana gelmek için karısını siktiğimin evladı?
Duyuyor musun oğlum bu klavyenin sesini?
Orospu çocuğu bana gelmek için neyi bekliyorsun sen daha?
Ha? Geliyorum oğlum, geliyorum. Bak yavaş yavaş geliyorum.
Anasını siktiğimin evladı.
Gel buraya. Buraya gel.
Yani...
Hah.
Oğlum siz ne salak insanlarsınız ya. Yemin ediyorum siz ne salak insanlarsınız ya.
Sıra sende. Sıra sende.
Orospu çocuğu ya.
Tut.
Orospu çocuğu ya.
Buraya gel. Buraya gel evladı, çabuk. Çabuk. Var mı lan burada delikanlı?
Yani orospu çocuğu ya.
Haritanın bu kısmını boşaltmış gibi duruyorsunuz.
Anasını siktiğimin oğlu haritaya bakmıyor ya.
Merak etmeyin, geliyorum.
Bakmıyor haritaya ya.
Ne yapayım? Buraya gel. Buraya gelin.
Siz ki dingil haritaya, harita hariç her yere
Buraya gel. Takım. Oynadık burayı. Bunlar kim ki? Kim?
bakın. Tamam mı? Ananızı siktikleri.
Dilenme. Dilenme.
Haritaya bakacaksınız. Amına koyduklarım.
Tut.
Bu oyunu haritaya bakarak oynayacaksınız. 31 çekerek oynamayacaksınız bu haritayı. Amına koyduğumun evlatları.
Ha!
Rift'e giriyorum. Bard bana yürüyor. Orospu çocuğu Vlad lane itiyor hala.
Gelin. Buraya gel.
Hala lane itiyor amına koyayım orospu çocuğu Bard.
Takım. Oynadık burayı.
Şuna bak, Ekko 11 level oldu.
Bunlar kim ki?
Hiçbir şey yapmadı.
Kim?
Bard sürekli adamın arkasında. Adamın mid lane'i sürekli arkasında.
Dilenme.
Adam iyi değil.
Dilenme.
Oğlum bariyer bastım bile ya. Keşke flash atsaydım direkt.
Oy.
Oy.
Ha dedin yarra yedin, görüşürüz pampa.
Efe Prio sen de bir yavaştan bana bakarsın sen eğer derken kesti, tamam daha da güzel.
Aa!
Gel taptayım. Koşuyorum.
Ya sıkıntı yok. <laughs> Gelecek.
<laughs> Tapı kesip şey girelim. Alamet girelim. Amacıma şu an benim.
Ya Morgana flash yok ya.
Yavrum da artık canım doldu.
Canım benim o balım tatlım benim.
<laughs>
Oğlum kesti. Al helal helal.
Yeah!
Siz kafayı yemişsiniz ama. 20 yaşındayız.
<laughs>
Kendinize gelin ya.
A few moments later.
Bu amına koyduğumun palyaçosu bana bakabilir.
Efe neden kafayı yedin aga? Sebebini söyler misin?
Geçen gördüğüm rüyadan dolayı.
Şaka burada, şaka burada.
<laughs>
Oğlum şaka burada, amına koyduğumun çocuğu buraya gel.
Geliyor geliyor. Geliyorum bir saniye.
Görmüyorum ben. Şey, map'ten
First aldı
Kanka Morgan da
gözükmüyor.
aldı.
geliyor. Canım az benim ama.
First aldı aldı.
Kerem kule niye sen amına koyayım?
Ya anasını siktimin çocuğu burada diyorum gel.
Oh. Ulti hadi.
Hadi aslanlar. Sahne bizim.
Hadi lan artık. Ananı avradını sikeyim.
Helal.
Kanka.
Helal.
Aga! Aga! Ananı sikeyim.
Aga ne yapayım? Helal helal.
Aga şunu yiyor, şunu yiyor, şunu yiyor, şunu yiyor.
Efe ölecek. Efe.
Amına kodumun milyonu.
<laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Brrre orospu çocukları.
Keremsiz bir sadece bir dölüsün.
Ne yapıyor bu?
Harbi ne o terbiyesizlik?
Aga
Oğlum benim
Maokai ultisi mi aldı yine?
dalabiliriz bu arada. Ben de geldim.
ultim niye
Adam
Bekle.
oluyor? Benim ultim bu kadar çabuk gelmiyor amına koyayım.
Şu an Efe yok, bir tık yavaş.
Orus fena sattı bu arada.
görüyorum.
Ne satması oğlum?
Tam Kerem'e koruyun.
Tahsildarla öldürdü beni, ananı sikeyim.
Benim zaten yanımda.
Güzel.
Orada aldınız aldınız aldınız. Bravo bravo bravo, işte bu, helal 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 helal. Oğlum.
Ada 1v1'de alırsın sen onu. O kadar değil amına koyayım.
Alamaz aga, alamaz,
Alır lan.
Alamaz bu arada.
alamaz.
Alamaz mı?
Alamaz. Double atacak.
Q.
Hadi.
Lan nasıl alamaz?
Bekle, hadi.
Alır alamaz.
Helal, helal.
İşte bu be. Helal helal.
Ekrem baran
Fight arayacağız
Yani.
Ama
Ruken var Ruş.
değil mi? Ona göre diyorum.
Sylas bak, Maokai ultisi var Sylas'ın.
Ananı sikeyim, Maokai ultisi kötü oldu ya.
Bu Thresh'in hızı ne böyle?
Ananı sikeyim. Aga dümdüz çıkalım mı?
Okay ultisi geldi. Aga abartmayın ya.
Tuttum hepsini.
Tak!
Oy!
Helal! Helal! Helal helal! İşte bu be.
<laughs>
Tapa gidiyorum, tapa. Eksiksiniz. Ben yokum. Ananı sikeyim. Hadi lan.
O bir kill aldım.
Hadi lan. Tamam. Orospu oğlu. Nereye kaçacaksın? Piç. Nice oğlum. Nice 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 nice. Helal. Aa, satışa bak.
Vay oğlum.
Kanka Zac gene kadar alırdık bu arada.
Yerini görmemiştim, dikkatlice. Bir reset alalım mı ya? Çok kodlar benim üstümde.
Yo, adamlar da
Aldım Pantheon'u. Orospu çocuğu, sen niye çıktın oradan?
Hadi Efe. Hadi Uygar.
Bekle.
Şu an.
Bravo!
Of.
Hadi!
Bravo! İşte bu be helal! İşte bu!
Lan vursanıza şunu.
Soralım. Oynarım ben, Ghost'um var.
Yasuo duvarı yok Kerem şu an. Oğlum hangisi bizim ulti?
Oğlum adamlar bende ya. 3 kişi bana da aldılar. Gelin canı bir lan. Şuna bana lan koyayım.
Kanka.
Aga ben buraya oynarım.
Helal lan. Şuna şuna tık. Helal.
Tık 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 tık.
Senin
Nice.
Al baranı.
sağında.
Overrun.
Al baranı.
Ölümüne yazıyorum ölüme inat. Gel aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal. Gel limanıma gemileri yap, ben ölümüne yazıyorum ölüme inat. Gel aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal. Kendimi bitirir olmuyor. Aşkı ben.